Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir silah tanıtımı yapacağım. Silahımızın adı e, Colt Church I Need with Eagle K yüz otuz beş. Silahımız çok güzel bir silahtır. Bu silahın on altı mermi alabilen kapasiteli bir şarjörü vardır. Çok sert atıyordur. Arkadaşlarınızla savaş yapmak için çok uygun bir savaştır. Arkadaşlar hepimiz isteriz ki bu silahları bir kere üstünden çekip on altı merminin on altısında tek tek böyle üstten çek, bir kere çekip atmak isteriz. Gönlümüz öyle ister. Ama bu silah böyle olmuyor işte. Airsoft markasında bir silah var. O sitelerde satılıyor Airsoft marka tabancalar diye yazdığınız zaman. Kalaşnikov falan da var. Her tür silah var. Bazukası bile var. Ee, o Airsoft'un. Ee, bu silah Airsoft değildir arkadaşlar. Çekip çekip atarız bunu. Ee, bu arkadaşlar bu silahın şurasında bir tane kilit bulunur. Şu kilit. Şunu indirdiğiniz zaman kilit açılır. Tetiğe rahatça basılır. Bakın. Bakın tetiğe rahatça kilit açıkken basılıyor. Tetik kapalı. Bunu tetik kapalıyken çekilebiliyorsunuz. Bakın tetik kapalı. Tetik üstte burada. Şey bakın kilit basılmıyor. Bas, bastığınız zaman e, ateş ediyor. O kilidi açıp ama. E, ondan sonra bozuluyor kilit kapalıyken bastığınız zaman. Zor basılıyor ama. Ondan sonra bu silahın atış e, bu silahın atış videosunu da çektim arkadaşlar. Onu da bir YouTube'da ararsanız bulabilirsiniz. İyi günler.